Telden etmiş etsin tel gibi.
Biraz şöyle gezdir oğlum. Şöyle biraz gezdir. Devamlı şey yaptım.
Nereye benziyor?
He?
Nereye benziyor?
Şöyle ben şöyle yani değişiklik olmasın diyorum.
Ah gördüm aynamızda bir yeşil güzel.
Eğer uyuyorsa.
Oy, oy. Oldu sana şeker şerbet bal gibi.
İlbeyoğlu türküsünden başka bir aşığın sesiyle örnek veriyoruz efendim.
Bitiremedi abi. Dur dur ya.
Ey
Çürük Mehmet'in sesi.
Yok bu değiştir abi. Bunu dinledik. Bunu dinledik yine. Bunu dinledik.
Bitmiş artık zaten.
Bitmiş ha.
Evet.
İyi olur ya.
Tamam.
Kıymetli Emimoğlu, kıymetli Emimoğlu Davut, bu işi hazırladın.
Tarihiyle beraber evet.
Efendim, bu programın al-, alınmasına büyük yardım ettin. Çoktan beri söylüyordun. Sana candan teşekkür eder, gözlerinden öperim.
Ben de teşekkür ederim. Ellerinden öperim.
Bizden sonraki kalanlara bir hatıra olsun. Bizi yad etsinler. Elimizden ne gelir? İşte geldik gidiyoruz.
Evet.
Şen olasın Halep şehri demiş.
Evet.
Evet efendim. Bizden sonra kalanlara selamlar, saygılar, sevgiler.
Allah razı olsun. Evet.
Birbirinizi sevin. Birbirinizden ayrılmayın.
Birbirinizi sayın.
Efendim, e, bir elin nesi var, iki elin sesi var derler.
Birbirinizden ayrılmayın.
Efendim, ailemiz çok şükür bu köyde en kalabalık bir aileye mensubuz. Ayrılmayın, birlik yapın, sesiniz gür çıksın ve dediğiniz olsun köyde Allah izin verirse, ama diktatörlük yapmayın, kim, kimsenin hakkına tecavüz etmeyin, hak ve hukuku takip edin. Hepinize sevgiler, saygılar, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah'a ısmarladık
Güle güle efendim, sağ olun, Allah razı olsun.
diyorum ve programı kapatıyoruz.
Herkese uzun ömürler versin.
Bugün yirmi üç Ocak. Bugün yirmi üç Ocak iki bin üç tarih. Abime Perşembe günü abime çok çok teşekkür ediyorum.
Perşembe günü.
Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Sıhhat ve afiyetler diliyorum. Hem hanımına hem kendine.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sizlere de uzun böyle ömürler versin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağlıklı çoluğunuzu, çocuğunuzla geçinin gidin.
Amin. Sağ olun. Allah razı olsun.
İyilikten başka hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.